Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bundan sonrasında arkamdan da gördüğünüz üzere İstanbul'dayım ve artık seri seri videolarla, para kriptoyla, her şeyle artık çalışma düzenimize geri döndük. Bodrum'dan dün döndük temelli olarak. Biliyorsunuz bir çocukla bir yerden bir yere gitmek kavimler göçü gibi olduğu için bırakın video açmayı, e, ne olduğunuzu şaşırıyorsunuz. Özellikle de uçakla gittik geldik ama şimdi artık oturduk kaldık, hiçbir şey olmasa bile, e, zamanım olmasa bile öğlen arasında rahatlıkla video açabilir ve sizlerle konuşabilir hale geldim. Şimdi devamına baktığımız zaman dünya genelinde enflasyon endişeleriyle, daha doğrusu Amerika'dan gelen enflasyon verisi düşük diye emtia fiyatlarında özellikle böyle bir artış söz konusu. İşte endeksler, emtia endeksleri on yılın zirvelerinde iki bin on birde en son bu kadar artmışlardı. Ki sonra biliyorsunuz iki bin on birde böyle bir şey oldu ve iki bin on üçte bir çöküşe geçtiler. Tekrar aynı şekilde yaşanabilir çünkü emtia fiyatlarındaki artış bize aslında ham maddeler, işte üretim maliyetlerinde bir artış da gösteriyor. Bu da uzun vadede ve orta vadede enflasyonun artacağını gösteriyor. Türkiye enflasyon açısından oldukça kırılgan bir ülke. Biliyorsun bunları neden anlatıyorum? Bunların hepsi bizim e, yatırımcımızın, küçük yatırımcımızın, büyük yatırımcımızın nasıl hareket edeceğini gösteren şeylerden bir tanesi. O yüzden siz altıncıysanız da, kriptocuysanız da, dolarcıysanız da bunların hepsini bir harmanlayıp ona göre yatırımlarınızı yapmanız lazım. Bu arada iyi bir haber, kitapla ilgili sorup sorup duruyorsunuz. Kitap raflara ulaşmak üzere artık dizgi seviyesinde, yani artık böyle düzenlenmeye geçiliyor. Her şey var. İçerisinde on sekiz tane en önemli, en üstte olan kripto paranın hikayesi ve benim işte parayı, pandemiyi, kriptoyu nasıl birbirine bağladığıma dair çok güzel şeyler var ve yani siz bu o kitabı okuduktan sonrasında kriptoya yatırım yaparken nerelerde zorlanmamanız gerektiğini, nerelerde sert düşüşlerle karşılaştığınızda, aa tamam ben rahatım, bunu bana, Beste bana söylemişti demeniz gerektiğini hepsini anlayabileceğiniz kriptonun sırları yolda ve aynı zamanda tabii döndüğümüz için Efe Bulduk'la yaptığımız Para Kripto kanalına da çok güzel içerikler gelmeye başlayacak. Dediğim gibi bir oturduk ettik, işte tatillerimizi yaptık, döndük ama bu sırada marketi de takip etmedik değil. Şimdi enflasyon verilerinden dolayı Türkiye zaten biraz böyle diken üzerinde. Altıncılar için, özellikle gram altıncılar için hem dolara bakıyorsunuz hem de işte altının onsuna bakıyorsunuz. Amerika'nın enflasyon verileri geldi. sıfır virgül dörtlük bir artış bekleniyor. sıfır virgül üç ile yıllık olarak beş virgül üç oranında bir artış oldu. Geçtiğimiz dönemlerde yüzde yedilere kadar falan çıkılmıştı. Ama e, enflasyon beklentilerle paralel gelince piyasa dedi ki ha herhalde bu enflasyon o kadar yüksek olmayacak. Fed de alım, tahvil alım varlıkları, tahvil alımlarını bu senenin sonunda ortadan kaldırmayacak ya da azaltmayacak. O zaman biraz rahatlayalım ve altının onsu bin sekiz yüzden çıktı diye haberler var.
Ben her zaman ne diyorum? Haberlere çıktıysa siz o yükselişten, şimdi şöyle bir şey oluyor. Aynı kriptoda olduğu gibi bir FOMO durumu var. Altının onsu yükseliyor. Ben gitsem çıksam kafeye oturdum mesela dedim. Ve dedim ki altının onsu yükseliyor. Emin olun ben konuşmayı kestikten sonra özellikle sözüme güveniyorsa gidecek ve altın alacak. Halbuki ben bin sekiz yüzün üzerinde bir altın onsunun şu anki genel gidişata baktığınızda ancak bir ila iki haftalık karlar getirebilecek kadar hayalvari olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten yerine edinemediği için öyle bin dokuz yüzler falan bakın konuşulması kesildi. bin altı yüz doksan bin yedi yüz yetmiş arasında bir onsla yılın sonuna kadar gideceğiz geleceğiz. Çünkü delta endişeleri devam ediyor ama bir taraftan enflasyon endişeleri de devam ediyor. Enflasyon eninde sonunda Fed'in tahvil alımlarını ortadan kaldıracağı, hatta sıkışmaya gideceği, doların fırlayacağı bir evreye gelecek. Dolar fırlayınca ne olacak? Bizim gibi manşet enflasyonu aslında reel faizle bir araya gelmiş. Yani ne demişlerdi? Reel faiz yüzde on dokuz, işte biz enflasyon ondan mutlaka iki puan üç puan daha az olacak. Biz o zaman faiz arttırmayacağız diye. Faiz arttırmamak için yapılan yöntemler artmaya başladı. Zorunlu karşılıklara Merkez Bankası iki yüz baz puanlık bir artış yaptı dolar bazına. Yani diyor ki doların varsa sen bana daha çok karşılık ödeyeceksin ama T L'ye gidersen biraz daha az olabilir. Aynı zamanda bu zorunlu karşılıkların arttırılması rezervlerde bir şekilde biraz artışın ihtiyacı olduğunu altın çiziyor. Gizli bir faiz artışı diyemeyeceğim ama yine de bir şekilde piyasayı ben faiz arttırmak zorunda kalabilirim demesi. Biliyorsunuz uzunca bir süre önce politika faizi vardı, işte başka faizler vardı ve Merkez Bankası bir faiz söylüyordu. İşte piyasanın faizi bir şeydi falan. Sonra bir sadeleşmeye gidildi. Çünkü Merkez Bankası şunu fark etti ki yönlendirmesi artık gittikçe zayıf kalıyor. Merkez Bankası dedi ki manşet enflasyon yani on dokuz virgül yirmi beş olan enflasyondansa ben çekirdek enflasyona odaklanıyorum. Çünkü çekirdek enflasyon bugün bizim hissettiğimiz enflasyondan daha yavaş hareket ediyor. Ama hareket ettiği zaman normal enflasyondan çok daha yavaş düşer. Yani siz onu böyle şey gibi e, sakin atın çiftesi pek olurmuş gibi bir durum var. Yani siz çekirdek enflasyonla oynamaya başladığınızda çekirdek enflasyon sizden umudunuzu kestiğinde emin olun manşet enflasyondan çok daha fazla, çok daha sert bir tepki yersiniz. Ve biz bunu e, Merkez Bankası ne dedi? Ben çekirdek enflasyona odaklanıyorum dedi. Çünkü faiz arttırmak istemiyor. Ama piyasalar bunu pek fazla kale almadılar. Dolar tahvil F E D kısmı böyle hareketlendiğinde tekrar bize dolar hareketlenecek. Ama o gelene kadar faiz arttırımına tekrar zorunlu olana kadar iki yüz baz puanlık bir indirim açıkçası çok ciddi anlamda konuşulmaya başlandı. Eğer böyle bir indirim Ekim, Kasım, Kasım ayında falan gelirse, Aralık'tan evvel Kasım ayında gelirse o zaman siz doların çok arttığını göreceksiniz. Bu da üfe, tüfe hepsini bir arada beraberine getirecek. Peki bu enflasyon kısmı ne olacak? Enflasyon kısmı ortaya çıkınca insanlar alternatif yatırım araçlarına yönelirler. Bunların başında da önce altın geliyordu, şimdi kripto geliyor. Kriptoya baktığınız zaman birazcık E, Regülasyonlara gittikçe yaklaştığımızı görüyoruz. DeFi'lerde güzel hareketlenmeler olabilir bir iki gün içerisinde çok ciddi anlamda. Çünkü işte e, sorduğunuz birkaç tane şey var, onlara da hemen cevaplayayım. Solana'yı soruyorsunuz. Nasıl Binance, Binance borsasının B N B'si varsa aslında Solana'da bir başka borsanın, F T X borsasının kendi coin'i. O yüzden Solana'nın arkasındaki hikaye tamamen o borsanın yapabilecekleriyle alakalı. Eğer siz uzun vadeli hani işte o borsa eğer kendine iyi gelirse ne olur falan diye merak ediyorsanız alıp cüzdanlarını az biraz tutabilirsiniz. Ama genelde böyle piyasaya çıkan coinler ilk çıktıklarında güzel bir ivme kat ediyorlar. Güncellemeler ve yaptıkları şeyler bu onların uzun süreli olmasını e, etkiliyor. Böyle olduğu zaman da sizin birazcık daha bir yatırımcı olarak uzun vadeli bakmanız lazım. Ama kitapta da bahsettiğim gibi siz şimdi harekette şöyle geçmelisiniz. Uzun vadeli misiniz, orta vadeli misiniz, kısa vadeli misiniz? Eğer uzun vadeliyseniz majör coinler size fayda sağlayabilir. Bitcoin mesela kırk üç bin dolarlara kadar düştü. Ben o zaman yayın açmadım ama çok net zaten biliyorum. kırk üç bin dolarlara kadar geriledi. kırk iki bin sekiz yüzde önemli bir destek vardı ama kırk üç bin seviyelerden tekrar çalıştı ve yukarı çıktı. Şimdi emtialar, enflasyonlar, bu konuşmalar etkili. Aslında e, çok ciddi bir problem oldu. Biliyorsunuz Walmart'a, Walmart'ın işte bir kripto parayı, Litecoin'i özellikle kullanacağına dair bir e, basın bülteni e, yönlendirildi. Ve insanlar şu ana kadar hayatlarında hiç yabancı bir, yalan bir basın bülteniyle karşılaşmadıkları için Litecoin'in bir anda fiyatı yüz yetmiş dolardan iki yüz on iki dolara kadar çıktı. Sonra tekrar geri döndü çünkü yalan oldu ortaya çıktı. Bu tip manipülasyonlarla aslında kripto piyasasının ciddi anlamda altı kazılıyor. Çünkü iki trilyon doların tekrar üzerine çıktı. Şimdi bu e, şeyden dolayı, bu garip şeyden dolayı insanlarda bir güven kaybı oldu. Ama bu güven kaybını hiç sakın insanlar vazgeçiyorlar diye düşünmeyin. Aksine kurumsallar buna tekrar yönelmeye başlayacaklar. O yüzden şimdi burada belli seviyelere dikkat etmek gerekiyor. Bu Bitcoin tekrar elli bin dolara doğru gidiyor. Kendine elli bin, elli bin sekiz yüz dolarlarda yer arayışında. Ama onun önünde bazı engeller var. Şimdi bir düşüşünü yaptı. Tekrar bir elli bin doların üzerine bana göre çıkartılacak. Daha sonrasında tekrar bir otuz dokuz bin dolara inecek ve ondan sonrasında biz yükselişi göreceğiz. altmış dört bin, altmış beş bin dolarla uzak değil ama delta, enflasyon, altın falan bunların hepsi etkili oluyor. Bitlo, ben biliyorsunuz Bitlo'ya referans gösteriyorum ve Bitlo'da bir referans linkim var. Oraya yaklaşık yirmi dört tane daha yeni coin gelecek. Bunlar önemli. üç tane de yeni market var. Ee, ve bu pazartesiden öbür pazartesiye kadar da e, benim referansımda üye olanlara hediyeler gelecek. Bunlar kenara, ama bu arada T C kimlik numaranızı ve yani sonuna kadar üyeliğinizi tamamlamanız gerekiyor. Mail ve isimli olmuyor. Birazcık sizin gerçek bir insan olduğunuz ve gerçekten yatırımcı olarak Bitlo'da kalacağınıza inanması gerekiyor sistemin. O yüzden bu aklınızın köşesine bir dursun.
Ama dediğim gibi şimdi bu coin işi birazcık daha dikkat etmeniz gereken evrelere geliyor. Eylül ayı, Eylül ayı genelde kripto yatırımcılarının para kaybettiği zamandır, ben bunu söyledim. O yüzden Ekim, Kasım burada daha hareketli. Siz bu dönemde birazcık daha böyle dikkatli hareket edebilirsiniz. Yeni katılanlardan Fantom yaklaşık işte ne kadar bir dün gece saat üçten beridir bir artış kaydediyor. iki üç gün daha bu sürebilir. Fantom iyi bir coin olarak en azından böyle aklınıza tutabileceğiniz bir coin olarak duruyor. Ona bakın. Ethereum üç bin dört yüzlü seviyelerde. Bitcoin kırk yedi bin dolara giderken Ethereum'un üç bin, üç bin iki yüz ellinin üzerinde duruyor olması önemli. Çünkü bundan biliyorsunuz sadece aylar önce iki bin elli iki bin seksen beş ne zaman kıracak diyorduk. Ethereum üç bin doların altına indiğinde ben cüzdanıma ekleyen taraftan olacağım. Ben cüzdanımda genelde daha majör coinleri tutuyorum bu dönemde. Çünkü belirsizlikler var. DeFi olarak Compound, A V, Sushi, Sushi Swap'ı ben seviyorum. Sushi ve Uni'yi ben gerçekten seviyorum. Çünkü borsalar ve alternatifler bence çok güzel seviyeler veriyor. Matic, Polygon, bu, bu, e, şöyle söyleyeyim, yirmi yirmi beş dakikalık çalışan bir coin olduğu için çok fazla da Matic'e ben bağlanmanız gerektiğini düşünmüyorum. Ana paranızın üçte biri bile çıktığında lütfen karlarınızı realize edin. Çünkü dediğim gibi Eylül ayında para kaybetme ihtimaliniz çok çok yüksek. Solana'dan bahsettim. B N B, e, Binance'in belli yerlerde yasaklanmasından dolayı ciddi etkili oldu. Binance Coin birazcık, e, güç kaybettiği için Solana artı Cardano, çünkü Ethereum'da biraz böyle yavaş ilerliyor ama Ethereum'un ben yaklaşık bir on on beş gün içerisinde dört bin dört bin beş yüz doların üzerine çıkmasını bekliyorum. Çünkü bu N F T çılgınlığıyla beraber ve en fazla Ethereum'un, e, sisteminin bu işe entegre olmasıyla beraber, e, yılın sonuna doğru zaten, e, Ethereum'da çok sert bir artış olacak. Ben Kasım iki bin yirmide, e, dört yüz dolar beş yüz dolarken ben ucuz, e, Ethereum mutlaka alın demiştim. Bakın o zamandan bu zamana geldik. iki binli dolarları bile o kadar az gördük ki üç bin, dört bin ve böyle, e, sert dalgalanmalar yaşatıyor. Bitcoin aşağıları çok sarktığında siz bin yedi yüz bin sekiz yüzü görüyorsunuz ama ben son bir otuz dokuz bin, otuz dokuz bin üç yüze vurduktan sonrasında zaten artışının devam edeceğini düşünüyorum. Ee, insanların akıllarında neden ben Bitcoin alayım, en azından bir hisse aldığım zaman işte şunu şunu hallediyorum, bunu bunu görüyorum falan diyor. Kriptoda, e, mer-, hafif merkeziyetsiz olan, e, kripto paralar da artık hayatlarımıza giriyor. Sizlerle, e, eğer işler yolunda giderse ve birbirimize anlaşabilirsek gerçekten, e, güzel bir işbirliğini de açıklayacağım. E, ama dediğim gibi şimdi artık, e, özellikle Ripple'dan sonra ve aslında Compound, A V, Matic falan bunların da hepsinin aslında madenciliğini, e, üretimini şirketler yaptıkları için aslında biraz onların arkasında o şirket var. Yani network'ün kripto parası kombinine de girmeye başladık yavaş yavaş. Böyle olunca da Ripple gibi arkasında bir şirketin olan, arkasında bir e, holdingin olduğu coinlerde birazcık daha böyle öne çıkmaya başlayacak. Ama yine tabii ki de bu seriyi mutlaka ve mutlaka Bitcoin, Ethereum gibi e, ağı olan ve merkeziyetsiz olanlar götürecekler ama bir taraftan da böyle cüzdanlara bunlar da girecek. Yani arkasında bir holding olan, arkasında ne bileyim bir takım olan, arkasında bir fund token olabilir ya da bir ödeme sistemi olan ama arkasında bir, bir şirket, bir isim olan coinlerin de günden güne Türkiye'de arttığını göreceksiniz. Türkiye'de de dünyada arttığını göreceksiniz. Ama burada önemli olan arkasındakinin nasıl bir performansla devam ettiği ve ne kadar uzun süreli olduğu önemli. O yüzden elli altmış yıllık bir holding bir şey çıkarttığında biraz daha mantıklı olabilir. Yeni bilinmeyen bir şey olmasından. Mesela Thodex vurgunda aslında bununla beraber. Thodex yıllar evvel kurulmamış olsaydı şu anda bu sermayesizlikle hiçbir şey yapamazdı. O sadece şeyin ekmeğini yedi. İnsanların kriptodan çok para kazanmak istemeleri ve aslında yıllar önce açılmış olması ve ara, aracılardan çok bankalarla iletişim kurabilmiş olmaları. Bu kadar. Ee, o yüzden dikkat edilmesi lazım. Değişik süreçlere giriyoruz. Bundan sonrasında zaten hep burada <laughs> beraber olacağımız için çok da bir yere de kaçmıyoruz. Ama N F T'lerin ben Ethereum'u ciddi anlamda hareketlendireceğini düşünüyorum. Walmart Litecoin e, basın bülteninden sonrasında yine bence market kendini çok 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 süper topladı. Çünkü gerçekten o kötü bir durum. Yani dolandırıcılara dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Regülasyonların bir an evvel ihtiyacı olması gerektiğini gösteriyor. Yani böyle bir an evvel hızlanılması gerekiyor. Türkiye'de ben regülasyonların yılın sonundan önce çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın elleri çok dolu. Enflasyon, faiz, dolar falan onlar var. Ve tarım üfe çok ciddi anlamda dünya genelinde de artıyor. Ve bu da bize etkili olacak. Emtialara baktığınızda petrol, altın bunların arttığını görüyorsunuz. Ama şu anda e, petrol en seri şekilde artacak olan. Çünkü e, açıklanan verilere göre stoklar da azalıyor ve petrol bundan değerleniyor. Altın da buradan birazcık böyle ateş alabilir ama dediğim gibi emtialar açısından, özellikle endüstriyel emtialar açısından e, farklı bir süreç. Gümüş kendini aradan sıyırabilir, bakır kendini aradan sıyırabilir, platin kendini aradan sıyırabilir. Bunları yazın. E, tarım emtiaları olarak da ben mısır ve buğdayın zaten geri, önümüzdeki birkaç zaman içerisinde, yani bir, bir ay, bir hafta, bir E, maksimum üç ay içerisinde zaten iki üç kat değerleneceğini düşünüyorum diyorum. Böyle kapatıyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana ulaşalım. Ama e, Bitcoin tekrar bir elli bin dolara doğru gitme çabasında. Özellikle DeFi'ler, Fantom, Sushi, Uni, Compound, A V bunlar etkili. Matic'e birazcık ara verelim. Litecoin'i de bir alabilirsiniz ama bu Walmart işinden sonrasında birazcık hani böyle şey oldular, irite olundu. Ee, Cüzdanlar, borsalar bundan sonra daha da önemli hale geliyor ve Türkiye'deki yatırımcılar o kadar aslında istekliler ki kriptoya girmeye. Ukrayna'dan, Rusya'dan, Kıbrıs'tan, Dubai'den, Singapur'dan çok fazla firmada Türkiye'ye girmeye çalışıyorlar. Ben sizler için en iyisini yapabilmek için sürekli böyle araştırmadayım. Markaları araştırıyorum, platformları araştırıyorum, holdingleri araştırıyorum. Ee, güzel süreçlerdeyiz. Ben, benim hedefim şu. Ben kriptoyu ne kadar çok insana, ne kadar çok holdinge, ne kadar çok iş adamına anlatırsam aslında o bu kadar yayılacak ve doğru bir şekilde yayılacak. Çünkü insanlar gerçekten briefing alıyorlar deniyor ama garip garip şeylerden. Yani kripto insanların kendini aklama aracı değil. Kripto geleceğin teknolojisi, dijitalleşmenin bir zorunluluğu ve artık paranın sadece şahinler, sadece büyük balinalar arasında değil, aksine eşit ve adil şekilde yayılmasını sağlayacak bir sistem. O yüzden ben bu kitabı yazdım. Kriptonun sırrı aslında geleneksel yatırımcının bile bana göre bir an evvel bu kripto vagonuna binmeleri lazım. Ama para vererek veya antin kuntin coinler çıkartarak değil, gerçekten süreçleri anlayarak, gerçekten blok zincir sisteminin bir, e, bir ruhu olduğunu anlayarak yapılması gerekiyor. O yüzden ben buralarda böyle sürekli seminerlerde işte holdinglere danışmanlık vererek veya insanlara anlatarak, çünkü gerçekten benimle karşılaştığında ya Beste bilmiyorum falan yapan olduğu için kripto sadece bir para kazanma aracı değil, bir gelecek teknolojisi. Bu teknoloji eğer kumar gibi dandik dandik coinlerle yapmaya çalışırsanız hiç kusura bakmayın ama fırsatı kaçırmayı bırakın, ana paranızdan sadece ananız kalır. O yüzden bu iş böyle bir şey değil. Güvendiğiniz, sevdiğiniz, size yalan söylemeyeceğine inandığınız isimlerin önerdikleriyle gidin. Ve çok ciddi fenomenler şöyle şeyler de yapıyorlar. Giriyorlar borsalara, sıfır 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 nokta bir bilmem ne sentlik bir şey buluyorlar. Ona giriyorlar, sonra kendi takipçilerini anlatıyorlar ve kendi takipçilerini anlattıktan sonrasında da ne oluyor? Onlar parayı kazanmış oluyorlar. Kripto böyle bir şey değil. Bu fenomenlerin, şu anda piyasada gezinen fenomenlerin, nasıl piyasada gezinen kriptoların dokuz binden fazlasının yüzde doksan dokuz nokta dokuz batacak deniyor. Bana göre insanını sevmeyen, takipçisinin kazanmasına değer vermeyen, sadece kendi cüzdanını düşünen fenomenler, abidik kubidik şeyleri anlatanların hepsi yüzde doksan dokuz nokta dokuz batacak. Ama ben şuna garanti verebilirim ki güvenmediğim, sevmediğim, acaba mı dediğim, hiçbir şey önermeyen bir insan olarak bunlara dikkat etmeniz gerektiğini önerebilirim diyorum. Böyle kapatıyorum. Bunu söylemek zorundaydım çünkü gerçekten çok uzunca bir süredir böyle bir yanlış anlaşılmalar var. E, o yüzden dikkat ederek önümüze, yolumuza bakalım. Nasıl bundan sonra hep beraberiz. İstanbul'da beraberiz. Görüşmek üzere.